Ebru Başar gururumuz, şu anda kendi ağırlığının neredeyse tam iki katını kaldırdığı için bize madalyalar getiren müthiş bir sporcu. Hoş geldin Ebru.
Ben hoş bulduk.
Göreyim madalyanı. Bak ne güzel madalya. Alkış istiyorum Ebru için. Gel. Yardıma ihtiyacın var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam. Nasılsın? Tebrik ederiz seni. Ne güzel madalyalar bunlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl karar verdin bu spor dalına böyle emek vermeye?
Ee, iki bin altı yılında karar verdim. Ee, tekerlekli sandalye basket oynayanları gördüm.
Hı hı.
Ee, onlar niye spor, e, spor yaptıkları için ben niye yapamam diye kendi kendime karar verdim. Bedensel Engelli Federasyonu aradım. Cüceler hangi branşta yaptığını öğrendim. Onlar da atletizmle gülle ciritte oynayabilirsin.
Hı hı.
Sadece cücelerle grubunda.
Hı hı.
iki bin sekiz, pardon, iki bin altı yılında başladım.
Aslında başka bir şeyler yapmayı da düşünebilirdin ama ortopedik engel sana ancak bunları yaptırıyor.
Evet, evet, evet bunları yaptırdı. iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi yıllarında atletizmle uğraştım. iki bin sekiz yılında İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki, e, genel koordinatörümüz Murat Özdemir arasında beni kondisyonda çalışırken gördü.
Hı hı.
Kızım halter yapıyorduk.
Ne yapıyordun o sırada kondisyonda?
Çünkü gülle ne kadar iyi fırlatırsanız o kadar daha iyi oluyor. Kondisyon çalışmamız gerekiyordu. Büyükşehir'deki genel koordinatörümüz Murat Özdemir beni gördü. Kızım dedi, sen dedi kırk kilo kaldırıyorsun. Sen bunu seksen kilo yap. Avrupa şampiyonu katıl. Hocam dedim yapamam, edemem, güvenim yok dedi. Ben senin dedi arkandayım dedi. Biraz dedi destek dedi. Öyle yola başladık. Ee, iki bin
Ne düşünüyorsun onu kaldırırken? Bu arada hemen seyircilerimize söyleyelim.
Tabii.
Ee, engelli sporcular için böyle yerden çekerek kaldırma olmuyor.
Değil.
Göğüsten iterek oluyor.
Bir.
Onun için bench press dedikleri şekilde oluyor.
Bir press, evet.
Ee, madalyaların burada bizi çok gururlandırdı Ebru'cum. Şimdi bundan sonra istikamet şey mi? Dünya şampiyonası mı?
Dünya şampiyonu hazırlanmak. Tek hedefim İstiklal Marşımızın çalınması, milli marşımızı.
Peki diyelim orada o birincilik kürsüsünde oturacaksın. O sırada İstiklal Marşı çalınacak.
Evet.
Ne olacak o zaman?
En büyük
Kendini orada gördüğün zaman ne hissediyorsun?
Türkiye'yi temsil etmek. Yani edeceğim için çok mutlu olacağım.
Hı hı. Bu ağırlığı iterken ne düşünüyorsun? Bir şey düşünüyor musun?
Ayrıca dünyayı kaldırıyormuşum gibi hissediyorum. Yani güç. Yani engellilerin ya her şey yapı-, yapmasını Devam ediyorum.
Ebru, bazen gerçekten günlük hayatta da dünyayı kaldırıyormuşsun gibi hissettiğin oluyor mu? Türkiye'de olmak çok zor engelli bir vatandaş için. Çünkü bütün sistem, hayat sistemi e, böyle sorunları hiç olmayan kişilere göre düzenlenmiş.
Evet.
Sen günlük hayatında, bu haftada engelli haftası, bunu bir kere daha gündeme getirelim isterim. Neler yaşıyorsun? Sen sınırlarını aştın, azminle dünyayı kaldırabileceğini gösterdin. Burada ilham verebilecek bize birkaç şey söylemek ister misin? Engelli olan olmayan herkese.
Yani engelli arkadaşlarımız gelsinler, spor yapsınlar. Yani kendileri evin içine kapanmasınlar. Hatta gelseler bile ben yardımcı olacağım. Türk, Türkiye'nin neresinde olursa olsun. İstanbul, Ankara, Samsun, Konya. Yeter ki yapsınlar.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Seni uğurlayabiliriz.
Tamam.
Çok.
Ben teşekkür ederim.
Bunlar bizde kalsın şimdilik, sana vereceğiz. Çok teşekkürler.
Tamam.